Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 7 Nisan Perşembe akşam 8.30 sularındayken altın, gümüş, dolar, borsa, bitcoin kısa vadeli analizlerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, hemen altın tarafından başlayalım. Altında arkadaşlar dünkü özette şunları söylemiştik. Hemen o yazımıza geçelim. Evet, burada arkadaşlar ons altında düşüş trendi devam ediyor. 1927 dolar altında kaldıkça benim için düşüş trendi devam eder demiştik. 1918'lerin eğer altında kapatırsak o zaman 1905'leri beklerim diye ben düşünüyorum diye sizlere aktarmıştık. FED tutanakları sonrasında arkadaşlar özellikle yine bu 1918'lerin altına sarktık ama kapanış nereden oldu arkadaşlar? 1924'lerden oldu ve o günü biz bu pembe çizgi ile gösterdiğimiz yine önemli desteğin üzerinde kapatmayı başarmıştık. Şimdi ise arkadaşlar ons altında şu an biz benim için bugün 1927-28 civarı, 28 olsun arkadaşlar, çok önemli değil. 1928'lerin üzerinde bir kapanış gerekli idi yükseliş trendinin başlaması için ve ben eğer bu kapanış arkadaşlar bu şekilde olursa benim için bugün ons altın yükseliş trendine giriyor diyebilirim. İlk hedef burada 1950'ler diye aktarabilirim. Şimdi siz nereye gitmesini bekliyorsunuz diye soracaksınız. İlk hedefim arkadaşlar buradaki daha önce geçilemeyen bir direnç bölgemiz var, 1950'ler. Ayrıca yine Fibo'lardan da yararlanalım. Ben de sizinle beraber bakacağım. Evet, baktığımızda arkadaşlar 1933'lerin zaten üzerindeyiz. Sonrasında da 1960'larda bir Fibo direnci gözüküyor. Yani ben 1950-1960 bölgesinin önümüzdeki günlerde gelebileceğini düşünüyorum. Yani 15 Nisan'a kadar arkadaşlar altın onsta şu an için 1950-1960 arasındaki bir bölge potansiyeli oluştu diyebiliriz. 1950 ilk hedefimiz, sonrasındaki noktaları adım adım takip edeceğiz diye düşünüyorum. Tabii ki öncelikle kapanışın böyle gelmesi gerekiyor. Evet, şimdiden biz şu an için güçlü olduğu için trend ben şimdiden buraya yazmak istiyorum. Eğer bir iptal durum olursa her zaman olduğu gibi arkadaşlar gerekirse onu söyleriz size veya bir sonraki gün düzeltmesini yaparız. 27 yazmıyorum, 28 yazıyorum arkadaşlar. 1928'lerden burada yükseliş trendinin başladığını benim analiz sistemime göre büyük ihtimal gözüküyor diyebilirim arkadaşlar size. Tabii ki her şey kesin değil, hiçbir şey daha kapanış gelmedi ama dediğim gibi burada durum iyi gözüküyor. Ve 1932'ler üzerinde kaldıkça da arkadaşlar burada durum iyi gözükecektir diye düşünüyorum. Yarın içinde kabaca 32'ler 33'ler üzerinde kalmamız yönü yukarı doğru devam etmemize sebep olur diye düşünüyorum. Gram altında 911'ler altında kaldıkça ben halen düşüş trendi devam eder demişim. 2-3 gün yatay düşüş trendi devam edebilir diye aktarmıştık. Şimdi evet arkadaşlar burada Karar noktasına çok yaklaştık demiştik. Karar noktasını nasıl belirlemiştik? Alttan gelen destekle üstten gelen direnç bölgesi burada bizi sıkıştırmıştı ve gördüğünüz gibi arkadaşlar artık bir gün daha kalmıştı bu karar noktasına. Ondan bir gün önce arkadaşlar şu an 915'lerin üzerinde bir kapanış çok çok olumlu olur diye ben düşünüyorum. Yarın yine 913'lere kadar bir sarkma yapabilir ancak ben dün de söylediğim gibi 911'lerin kırılmasıyla beraber bu seviyeden ben bir yükseliş trendinin gram altında da başladığını düşünüyorum arkadaşlar. Ve hedef noktamız 915'te 2, 915'lerin kırılmasını gözlemledik ve yeni hedef 921 diye aktarabilirim arkadaşlar. 921, 925, 930 ve 939 birazdan yazacağım bu rakamları. Öncesinde yine bir aksilik olursa değiştiririz. Gram altın sinyal tablosuna da biz bunu işleyelim. Yükseliş trendine 911'lerden ben bugün girdiğimizi düşünüyorum gram altın tarafında. Şimdi gram altın tarafına geçerek burada özetimizi yapalım. Evet, 914'leri de burada dün işaretlemişiz. Sebebi çünkü trend direnci olduğu için. Ons altında bugün 1928'lerden yükseliş trendi başlayacak gözüküyor. Benim beklentim 1950 civarına bir yükseliş. Sonrası devam eder mi arkadaşlar? Edebilir ama şu an için erken. Biz kısa vadeli analiz yapıyoruz. Her gün zaten o yüzden analiz yapıyoruz ki biz bu trend durumun gücünü ve yönünü anlamaya çalışıyoruz. Destek 1932, 1925, 1922, 1918 ve sonrasında da alttaki değerleri yazmaya gerek yok. Artık direnç noktasında 1938, 1941, 1950, 1960 seviyelerini yazabiliriz. Arada da yine 1955'ler var. Onu da yazalım. Gram altında ise gram altında 911'lerden bugün yükseliş trendine giriyoruz diyebiliriz. Destek burada 913 arkadaşlar. Neden? Çünkü biz yarın tekrardan bu kırılımın onayını almak isteyebiliriz. Pardon arkadaşlar, 915'miş. 915'ler bizim için tekrardan destek olmalı ki bu yükseliş trendi devam etsin. 915'lerin altına gelirsek bu yükseliş trendi stoplanabilir veya sadece bu kadarlık bir yükselişmiş diye burada trendin koruması olarak yansıması burada yapılması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü Her yükseliş trendi arkadaşlar böyle sonsuza kadar sert bir şekilde çıkacak diye bir şey yok. Bakın buradaki yükseliş trendi bu kadarmış. Buradaki zaten oluşmamıştı. Mesela buradaki yükseliş trendi bu kadar yükseklikte. Buradaki arkadaşlar gördüğünüz gibi çok yüksek. Sonrasında başka bakıyorum. Buradaki düşüş trendi bakın bu kadar. Buradaki düşüş trendi bu kadar. Yani her yükseliş ve düşüş trendinin genliği yani yüksekliği farklı olacaktır. Ancak burada önemli bir nokta var. Bakın burada bir sıkışma olduktan sonra eğer bu kırılımın bir de onayını alıp 915, 913'ler, 914 diyelim biz ortasında kalıyor değer. O rakamlardan da destek bularak arkadaşlar iki gün üst üste bu seviyelerin üzerinde kapanış yaparsa ben bu hareketin 930'lara doğru gitmesini bekleyebiliriz ama şimdilik erken. Biz burada 910'ların altından arkadaşlar maliyet yaptıysanız sıkıntı yok demek istiyorum. Ama 915'lerin altına gelirse burada 5 TL ben kar ettim cebime koyarım diyebilirsiniz. Ama yok ben zaten burada benim makaslarım yetmiyor diyorsanız zaten arkadaşlar bu riske girmeyeceksiniz. 930'lara gideceğini düşünüyorsanız girebilirsiniz ama tabii ki risk olmadan hiçbir şey olmuyor. Bunun bazı risklerini almak durumundasınız. Peki şimdi 914 dedik. 911, 908, 905. Direnç en alt noktada, evet o seviyenin altında. Direnç ise arkadaşlar 921, 925, 930, 935, 939 rakamlarını vermemiz gerekiyor. Evet, özetimizi burada tamamlamış olduk. Ons altında ve gram altında yükseliş trendi bugün başlayacak gibi gözüküyor. Hedefleri de sizlere aktardık. Hedef 1950'ler ilk etapta, sonrasında da 1920 ve 925 bölgesi de gram altında ilk hedef olarak gözüküyor. Yani şu bölgeyi ve bu bölgeyi hedefleyeceğiz diye sizlere aktarabiliriz. Gram altın ve ons altında. Şimdi ons gümüşe geçersek arkadaşlar özetimizi okuyalım. Tutanaklar sonrasında o da dalgalı bir
Yapıyor. 11 40 11 1 10 burada da anladık ve şimdi dolarda bunların konusu farklı. Şimdi burada
seyir geçirmişti. Tutanaklar sonrasında ons gümüşte 24.1'ler geldi. Acaba burası kısa vadede bir dip olabilir mi diye bir soru işareti bırakmıştım hatırlarsanız. Ancak 24.5'lerin altında kaldıkça düşüş trendi devam eder demiştik dünkü analize göre. Peki şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi baktığımızda 24.1'ler arkadaşlar dünkü seviyelerde şu an bir kısa vadede dip olmuş gözüküyor. Böyle bir ben görünüm aldım arkadaşlar ve şu an 24.5 benim için önemliydi. 24.5'lerin üzerindeyiz. Yani yükseliş trendini arkadaşlar bugün ons gümüşte de başlıyor olabiliriz. Risk alınabilir mi? Alınabilir arkadaşlar. Tabii ki stop loss'ları kullanmak durumdasınız. Şimdi burada hemen dikkat etmeniz gereken noktayı sizlere aktaracağım. Burada makaslarınız, vergileriniz yeter mi bilmiyorum. Burada ilk direnç göreceği ve zorlanacağı nokta arkadaşlar 24.8. Yani ben burada ons gümüşte 24.8'e gitmesini bekliyorum 1-2 gün içerisinde. Ama 24.8'e dikkat etmek gerekiyor. Çünkü burada geçilemeyen bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Buradan bir miktar kar satışları gelecektir. Nereye? 24.6'lara doğru bir, yani kısacası temizleyelim. Tekrar gösterelim. Bakın ikili dip hemen hemen burada oluştu. Dönüş meydana geldi ve şimdi dirence doğru gidiyoruz. Direnç bölgesine de baktığımızda 24.8'ler 7'ler civarında bir bölge var. Gevşedik 24.6'ya, tekrar kırarsak arkadaşlar önü açılacak mı açılmayacak mı? Bu önümüzdeki günlerin konusu. Biz şimdi burada 24.8 24.70 arasında bir bölgeye doğru hedefliyoruz diye aktarmak istiyorum. Evet, burada da ons gümüş sinyal tablosunu 24.5'ten başlatalım arkadaşlar sinyali. Eğer bir aksilik olmazsa 24. Bakın 25.35'ten bir düşüş dedik. Nereye geldik? 23.9'a. Bu da başarılı bir sinyal. Tabi bunların genliklerini ben tespit edemem. Çünkü buradaki para çıkışına göre bu yükselişlerin yükseltileri belli oluyor. Dolayısıyla düşüşlerin veya yükselişlerin yükseltileri belli oluyor. Ben burada yön tayini için kullanıyorum. Tabii ki bazı önemli kırılımları bilmek gerekiyor. Mesela burada biz buradaki direnci kırarsak daha yüksek bir hareket bekleriz. Bu kanal içerisinde hareket ediyorsak, örnek veriyorum arkadaşlar. Bunu yine eğitimlerimizde de anlattığımız şekilde aktarırsak tık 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 tık. Yani dolayısıyla buradaki dönüşten sonra 23.5'lara gitmesini bekleyebiliriz. Buradan kırılımdan sonra nereye gitmesini bekleyebiliriz? Buradan sonra arkadaşlar yine şu yükseklik kadar baktığımızda 26 dolarlar 25.8'lere gidebiliriz. Bunların hepsi detaylı teknik bilgi içeriyor arkadaşlar. 2 kere 2'nin 4 olmayacağı gibi arkadaşlar kesin kurallar tabii ki asla yoktur. Disiplin içinde bu teknik durumu takip etmek gerekiyor. Şimdi gram gümüşe geçelim.
Gram gümüşe geçtiğimizde ise burada yine arkadaşlar dünkü özette yazdığımız şekilde 11.58 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. En azından 11.54'lerin üzerinde bir kapanış olmalı ki yukarı doğru güç toplama başlasın demişiz. Peki dün kapanış nereden olmuş arkadaşlar? 11.56. Çok güzel arkadaşlar. Dünkü kapanışla beraber dün anlattığımız şekilde bakın yokuş aşağı gidiyor dedik. Frenleme yaptı dedik. Eğer 11.56'nın üzerinde bir kapanış yaparsa yukarı doğru patinaj yapmaya çalışıyor dedik ve bugün de 11.58 üzerinde bir kapanışla beraber burada da yükseliş trendine geçiyoruz ve buradaki trend direncinde kırılmamızla beraber alttaki pembe destekten de güç buluyoruz ve artık arkadaşlar hedefimiz 11.75 11.80 bölgesi diye aktarmak istiyorum. Ama bir dirence yakalandık, 11.70 bölgesi. Bugün de o bölgeyi test ettik. Burada bizim takip etmemiz gereken seviye arkadaşlar artık 11.60'lar. 11.60'ların üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam edecek. 11.60'lar stop ve hedef 11.75-80 aralığı diye aktarmak istiyorum. Her şey çok açık net. Peki özetimizi yapalım. Ons gümüşte yükseliş trendine bugün 24.5'ten girebiliriz. Hedef 24.7, 24.8. Orada bir direnç var dedik. Uyardık arkadaşlar. Destek 24.5. 24.5'in altına asla gelmemeliyiz bugün. Tekrar söylediğimiz gibi 24 direnç 24.7, 24.8 ikisini birden yazalım. 25, 25.1 yine sıkıntılı bir bölge. <clears throat> Gram gümüşte bugün 11.58'den yükseliş trendine giriyor gibiyiz. 11.60 stop olmak üzere yön yukarı ve hedef 11.70, 11.75, 11.80 aralığı diyebiliriz. Peki destek dirençleri yazalım. 11.65, 11.60, 11.58, 11.55 mi arkadaşlar? Hemen bakalım, şu trend desteğini de bir kontrol etmek istiyorum. 11.60 buralar, 11.58, 11.55'i yazmayacağım. Biraz uzakta kaldı artık. Evet, kaydettik. Ons gümüş sinyal tablosuna baktık galiba. Evet, bakmıştık. Gram gümüş sinyal tablosuna 11.58'den burada da bir güncelleme yapalım artık. 11.58.
Evet, kaydettik arkadaşlar. Şimdi dolar TL tarafına artık geçebiliriz. Özetimizi de tamamladığımıza göre sinyallerimizi de güncelledik. Evet, burada dünkü özette dolar TL'de 14.70'ten başlayan hafif bir yükseliş trendi demiştik hatırlarsanız. Yükseliş trendi devam ediyor ve şu an 14.77 hedef bölgesi demiştik. Bugün 14.76.58, yani hedefimize hemen hemen erişmiş vaziyetteyiz. Burada birazcık zorlanması normal arkadaşlar. Benim ilk hedefim kısacası geldi. İkinci hedefim burada 14.82'ler 84'ler gelecek mi? Ben asıl bunun merak peşindeyim. Dolayısıyla bunu takip edeceğiz. Bunun arkadaşlar devamının gelmesi için 14.73'leri takip edeceğiz bugün için. 14.73'lerin üzerinde kaldıkça dolar TL'de sorun yok diye diyeceğiz arkadaşlar ve 14.77 ve 14.82 hedeflerini kovalamaya devam edeceğiz. Bu yazımız kalsın arkadaşlar. Hedef bölgesi 14.77 gözüküyor. Geldi diyebiliriz. Buna da not düşelim. Hedef geldi. 14.73 14.77 arasında biraz sıkışabiliriz. Önümüzdeki günlerden bahsediyorum. Bunu silelim. 14.73 üzerinde kaldıkça yön yukarı. Net. Ve hedef 14.77 gözüküyor demiştik. Bunu isterseniz parantez içerisine alalım. Yarın sileceğim güncelleme yaparken. Bu kanalın içerisinde sıkışabiliriz. Yani şu kanalın içerisinde kalabiliriz dedik. Ve sonrasında da arkadaşlar 15 Nisan'a kadar 14.83 görülme ihtimalinin olduğunu aktarmıştık. Bunu da halen geçerli olduğunu düşünüyorum. Destek dirençlerde artık direnç değil, 14.73 bize destek olacak. Destekleri de bu şekilde tamamlayalım. Evet, burada da arkadaşlar dolar TL'yi bitirmeden önce bir de dolar endeksine bakalım. Yurt dışı piyasada da dolar endeksinin gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradaki flamayı yukarı kırdıktan sonra belki de şu flama yüksekliği kadar da yukarı gitme potansiyeli oluşmuştur. Buna da baktığımızda arkadaşlar evet 100,5'lara doğru bir potansiyel gözüküyor. Dolayısıyla dolar TL'de bir süre daha 14.80'lere götürücü hareketler yurt içi piyasadan bağımsız yurt dışındaki hareketler bizi oraya sürükleyebilir. Bunları izleyeceğiz diye size aktaracağız. Bakalım gelecek hafta pazartesi, salı, çarşamba civarında 14.82'ler 80'ler gelecek mi? Bunu takip edeceğiz. Burada koşulumuz ne veya stopumuz ne arkadaşlar? 14.73'lerin altına gelmemek diye aktarmıştık. Peki dünkü dolar sinyal tablosunu da gösterelim. Orada da 14.70'ten hafif yükseliş demiştik. Bu da devam ediyor. Şimdi borsaya bakalım arkadaşlar.
Borsaya baktığımızda borsada yine arkadaşlar iki tane dojiden sonra arkadaşlar burada bir dinlenme hareketi yapıldı ve şu an yoluna devam ediyor. Yükseliş trendinin 2300'ler üzerinde kaldıkça devam edeceğini aktarmıştık. 2310'lara kadar geldik ama üzerinde kapatmayı başardık. Bir yükseliş trendi halen devam ediyor diyebilirim size ve burada da arkadaşlar 2325 seviyesinin üzerinde kaldıkça, yani şöyle diyeyim arkadaşlar, bir tane çizgi çekeceğim. Orayı şöyle pembeye boyadım. Bu çizginin üzerinde kaldıkça Borsa İstanbul'da arkadaşlar hedef 2400'ler olarak gözüküyor. Yani şöyle gösterelim. Burası hedef gözüküyor diye aktarmak gerekiyor. Eğer burası kırılırsa arkadaşlar o zaman konuşuruz. Sert düşüşler gelebilir. Sert düşüşlerin ilk noktası 2300'lerdir. Kısa vadedeki ilk düşüş. Sonrasında ise arkadaşlar baktığımızda 2240'lar civarında önemli bir destek daha orada var. Ama şu an için yükseliş trendi devam ediyor. Bunu takip edeceğiz. Dediğimiz gibi 2325'ler, 27'ler bizim için çok önemli bir bölge diye aktarıyorum. Borsa tarafında takip etmeniz gereken seviye. Bitcoin tarafına geçtik. Bitcoin tarafına geçtiğimizde evet burada arkadaşlar size şu bölgenin 42.500, 42.700 seviyesinin gelebileceğinden bahsetmiştik. Evet, gördüğünüz gibi 42.804 seviyesine ulaşmış vaziyetteyiz. Nokta atışı olarak Bitcoin'de hedefimize erişmiş durumdayız. Yani şöyle göstereyim. Bakın şurası. Tam bu daha önceki fincan kulpun arkadaşlar tepe noktası artık bize destek olmaya çalışıyor. Ve buradaki fincan kulp da aşağı doğru kırılarak bu fincan kulpu daha doğrusu iptal etmişti ikili tepeden sonra. Şu an arkadaşlar şu desteğe tutunmaya çalıştık. Pardon. Şu desteğe tutunmaya çalışıyoruz. Bu destekte üzerinde kaldıkça arkadaşlar yeniden biz 47 binler gelebilir diye ben düşünüyorum. Ama biz şu desteği altına bir kapanış yaparsak, yani biz 42 binlerin altında bir kapanış yaparsak 40 bin ve 38 binlerin yeniden gelmesi söz konusu olabilir. Şu an için ben kısa vadede arkadaşlar benim beklentim 44.300'lere bir doğru bir tepki yükselişinin gelmesi diye aktarmak istiyorum ve 44.200 altında kaldıkça düşüş trendi Bitcoin'de devam eder. Bu şekilde aktarmış olduk. Peki arkadaşlar kanalımıza abone olup yayınlarımızı beğenirseniz memnun oluruz. Ayrıca teknik analiz eğitimine katılmak isteyen arkadaşlar için bir mail adresimiz var. Herkese iyi akşamlar.